Optimar Araştırma Şirketi Başkanı Hilmi Daşdemir yaptıkları son anketin sonuçlarını açıkladı. Anketin sonuçlarına göre Muharrem İnce'nin kurduğu Memleket Partisi, DEVA ve Gelecek Partisi'ni solladı. Anket çalışmasında bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusuna kararsızlar dağıtıldıktan sonra seçmenin %39.1'i AKP, %24.8'i CHP, %10.4'ü MHP, %10.3'ü HDP, %9.5'i İyi Parti, %1.4'ü Memleket Partisi, %1.1'i Türkiye Değişim Partisi, %1.1'i Deva Partisi'ne oy vereceğini açıklarken Ahmet Davutoğlu'nun partisi Gelecek oyların yalnızca binde birini aldı. Kararsızların %6.4 olduğunu belirten Daşdemir, hiçbir partiye oy vermeyeceğini söyleyenlerin oranının da %4 olduğunu belirtti. %10.4'lük oranı partilere göre aritmetik dağıttıklarını belirten Daşdemir, oranlarda %2 yanılma payı olduğunu hatırlattı.